Tamam, buradan sesim zaten gelir. Bu biraz kalitesiz ama idare eder. Yapacak bir şey yok abi. Ne yapayım? Ee, bizimkinler. E, Emir abi chat'e geldiğinde söylesenize uygulamanın test flight'ını düzelsin. Ee, her şey bozulmuş. Her şey bozulduğu için maalesef biraz kalite sikilecek ama en azından yapacak bir şey yok. Yoktan iyidir. Şimdi benim yemeğim burada var aslında. Ben yemeği mi gömsem ya? Misa'yı da gezdirmeye, bir sabah gezdirmesini de çıkartabilirim de. Bakın yayının kalitesi yok ki. Misa gel kızım hadi. Hadi gel. Hadi koş. Gel Misa. Hadi. Hadi gezmeye gidiyoruz hadi. Misa. Amına koyayım içeride gelmiyor. Misa hadi gel. Lan gel sen oğlum. Orospu Misa gelmiyor ya. Misa uyuyor abi. Misa uyuduğunda e, onu kaldırma ihtimalimiz yok. Bu neymiş? Konyalı restoran. Adı benzer, tadı benzersiz. Vay amına koyayım. Oğlum şuna bak lan. On numara pazarlama. Tamam ben kendime bir lahmacun yapayım yani. Dışarı çıkmaya da gerek yok fazla. Zaten ana uygun şey yayın yaptığımız şey bozulmuş. Emir abiyi beklememiz lazım. Ondan dolayı şunu gömelim. Azara geçeriz.
Chat'i almayı unuttum. Onlar da sizi de bir alayım abi. Bugün şeye gidebiliriz. E, supplement satan bir yere gidebiliriz. E, oradan kendime bir şey alacağım. Z M A alacağım çünkü uyku için bayağı bir yardımcı oluyor. Kick neredesin lan sen? Dur. Kick yok amına. Kick nokta com Efes Chatroom. Açı iyi değil mi? Sıkıntı yok. Bazıları haydariyeyi dökmüyor lahmacuna da. Ben seviyorum yani. Kaşık alacağım evet. Büyük kaşık lazım biraz da. Abi hayattaki en güzel yemek benim için Ali Nazik aslında <laughs> evet ama ondan sonra lahmacun. Foça yoğurdum da var. Şu çiğ köfteyi bir tadayım bakayım tadı nasılmış. Abi en sevdiğiniz yemeği söylesenize. Ben şeyi çok merak ediyorum. Mesela enginar favori yemeği olan bir adamı hiç görmedim hayatım boyunca. Şunu bir gömeyim. Sebze yemeklerinden favorisi olan var mı? En favori yemeklerinden biri sebze yemeği olan biri var mı chatte? Bak vegan demiyorum amına koyayım. Lahmacuna çiğ köfte koy. <laughs> Hayır öyle bir şey siksen yapmam oğlum. Yemek terörüne dönüşür o zaman. Mercimek çorbası. Abi enginarı nasıl en sevdiğin yemek olabilir? Bir siktir git ya. Mümkün değil. Şey biliyor musunuz şey? Soğan dolması. Soğan dolmasını biliyor musunuz? Acayip güzel diyorlar. Ben çok merak ediyorum. Tadamadım bir. Abi limonun haline bak. Ağlıyor ya. Yakayım.
Limonumuzu da sıkalım. Karnıyarık pilav. Oğlum o zaten en babalardan. Da benim favorim değil tabii. İçine de biraz havuç mavuç girmesi hoş değil de. Salatalıklardan bu var. Ne yapalım ama onu atacağız. Acık da salata. Özür dilerim canınızı çektiriyorsam. Yayın konsepti sadece lahmacun yapıyorum. Kötü bir amacım yok. Hakkınızı helal edin hocam. Sadece çok açım ben de. <laughs> Yiyemedim. İki öğün falan kaçırdım yani. İki günlük öğün kaçırdım. Saralım şunu şöyle. Acı da atacaktım da abi dur. Kapatmadan pul biber atacağım abi. Hafif acılı çok güzel oluyor. Çok döşemiyorum. Aroma veriyor. Bu da çok acı lan bu pul biber. Anneannemin yaptığı biberlerden bu. Abi şöyle bir canavar oldu elimizde. Şöyle bir canavar oldu. Şimdi bu dolu dolu tam lahmacun canavarına tek atmaya çalışacağım bakalım. Tek atma siksen olmaz da. Tripodumuz olmadığı için biraz zorluyor. Ben burada dursun. Başlıyoruz hocam.
Buna var ya. Dayı öyle yersen sıçamazsın. Arada kabız olursun. Kabız olmuyorum ya ben genellikle olursam ishal oluyorum tek. Ama ayakta yememek lazım ya. Oturalım oğlum en azından. Pardon biraz sallanacak. Çık lan şu ana. Pardon. <coughs> Tripod gittiği için. Oğlum ne güzel ayakta da yerdim lan ben bunu aslında. <laughs> Abi çiğ köfte çok kötü lan bu arada. Bu ikram diye masamızın önüne koyulan çiğ köftelerden bu. Biraz dandik bir çiğ köfte. Limonu tazeleyelim. Abi limon anasını sikmişiz. Limona baksana, limon diye bir şey kalmamış amına koyayım. Ne diyor? Konyalı'dan mı söyledin? Aynısını dün yedim sabah yedide. Evet. Konyalı res- Konyalı'm restorantından söyledim bak. Göstereyim. Nasıl göstereceğim bunu? Böyle görünür herhalde. Konyalı restoran. Bu Konyalılar lahmacun çok güzel yapıyor lan.
Verdiği poza bak. Nasıl lan? Poz mu veriyorum amına? Spora yazıldım mı? Spora yazılmadım ya. Yazılacağım. Ama çok kilo aldım. E tabii dayı sayesinde de. Alp dayı sayesinde bayağı kilo aldım. Sigarayı bıraktırdı. Benim iştahım çok açıldı. Şunun üzerine bir tane daha yerim oğlum. Çok güzelmiş. Ama şeyi kaybettim ya. Oğlum gay demeyin. Ben galiba artık pirinç yiyemiyorum ya. Pirinç yiyememeye başladım. Bilmiyorum niye. Bunun bir nedeni var mı onu da bilmiyorum ama. Ya bak mesela bulguru bile yiyebiliyorum çok rahat. Pirinci yiyemiyorum ama. Pirinci nasıl yiyebiliyorum söyleyeyim mi size? Efe dün senin yüzünden beş yıl sonra LoL oynayalım. Oynayasım geldi. Gece indirdim. Zamanında hayatımı sikmişti. Oğlum dün yüz tane ekstra kutusu satın aldım lan. Keşke onu bugün yapsaydık amına koyayım. üç yüz dört yüz kişi eğlensin diye amına koyayım gittim iki yüz üç yüz daha attım ya. Bir sik olmadı ama az az çok daha çok harcam. Bak. Bunu içerik anlamında yaparım. Tamam abi peki. İstiyorsunuz mu? elli ekstra kutusu daha açalım yapayım mı? Oyunu zaten oynayacağım. Yayında olmasa bile LoL'e başladık artık. İstiyorsunuz mu? LoL'e para verme boşa. Bilmiyorum. Yani LoL'e R P yatıracağıma aslında gider anneme bir şeyler de alabilirim mantıki olarak ama. Dayı üç kuruş kazanıyorsun. Onu da onu da konfüze harcıyorum. Yatırdığım üç kuruşa amına koyayım. on beş aylık paramı verdim.
Abi yemin ediyorum tuvalete gitmeye üşendim biliyor musun az önce? Bir şey söyleyeceğim. Ayakta yiyince kabız olma olayı gerçek mi lan? Ayakta yiyince kabız oluyorum falan diyorlar. Kaç yatırdın ki R P'ye? Dün beş altı yüz yatırdım. Ama bayağı eğleniyordu adamlar. Oğlum bana ayakta yeme, işte ayakta su içme, ayakta su içersen şey olur bilmem ne falan. Tabii tabii hala ayakta su içiyorum da. Yalan. Abi ne demiş Peygamber Efendimiz? Bak Kur'an kursu beş yüz yetmiş bir geldi. Yalan dolan hikaye dedi. Teşekkür ederim bu bilgi için. Sağ ol. Efes'im iyi yayınlar. Eyvallah Atakan'cığım, sağ olasın. Şimdiki Konyalı restoran burada kalsın abi. <laughs> Ya canım gene turşu çekti ya. Oğlum hamile mi kaldım ben? Amına koyayım. Sabah sabah kornişon turşu yiyip duruyorum ya. Ya abi bu güzel görünüyor amına koyayım. Anlamadım bir şekilde. Kornişon turşuya yeni sardım ben. Konya restoranta teşekkür ederiz, evet. Bir tane daha atalım. Oh. Bir de Allah yok diyorlar. Nasıl yok ya? Ay, şunları da bir kaldıralım. Pis pis. Pis bir insan olmayalım oğlum. Bir dakika. Emir abi uyanamıyor. Adam Almanya'da amına koyayım. Almanya'da adam. O nereden bilsin? Emir abi uyanırsa dışarı yayın olur. Çünkü şu an ya uygulamadaki ses gitmiş. En son bir tane iOS'a sürüm attı. O sürümden sonra her şey osurmuş sıçmış amına koyayım. Konuşturuşumuzu bir koyalım. Abi ben şu sucuğu imha edeceğim bu arada. Nerede o?
Nerede bu sucuk? Ben bu sucuğu çöpe atıyorum. Bir bakmanızı istiyorum, neden çöpe attım bir açıklayayım. Abi bu çok baharatlı. Bak yedim ben bunu, yayında denedim. Kasap sucuğu değil bu arada bu. Bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. İnanılmaz kötü kokuyor. Baharat kokuyor sadece. Yani bu, kimsenin yemesini istemiyorum bunu. O yüzden atacağım bunu, imha edeceğim. Abi ekmek arası yenmez, gözünüzü seveyim. Bir insan yiyemez o turşuyu ya. Nereden alındığını öğreneyim. Yayında gideceğim oraya. Tu- gerçekten bakacağım sucuklarına. Kasabın sucuğuna bakacağım bakalım nasılmış. Çöpte kokar o kanka. Kedilere ver bari. Abi kediler yemesin onu. Kedi, bak onu bir kedi yerse ölür. Yemin billah ölür. Yok yani çok zor. Oğlum ben yedim, bütün gün karnım ağrıdı amına koyayım. Yayın, yayını da kapattım yani. Rezil bir tadı vardı ya. Evet onu bir şeye sarıp at, leş kokacak hep. Lan ne oluyor amına koyayım, ne açıldı? Bir şeye sarıp atmak mantıklı ya. Onu niye düşünemedik? Düşünelim. Şimdi çöpe elimizi sokacağız ama yapacak bir şey yok. Buna sararım ya. Buna sarılır herhalde. Poşetle sar bence. Peçeteye sarayım ya. Peçete yok, peçete almaz ki kokusunu. Bir dakika. Oğlum bunun içine koyak amına koyayım. İyi, derine bastırmadı gene. Sucuk burada direkt de. Üstüne koydum. Bir dakika, biri geliyor. Gel kızım. Bir sen gel. Hadi gel. Abi gelmiyor ya. Kamerayı görünce kaçıyor amına koyayım. Al.
Tamam. Sucuk imha edildi. İmha ettik abi, güzel. Yemin ederim onu ki bak düşmanım bile yemesin. O derece kötü. Düşmanıma yedirmem yani. Biraz sessiz konuşayım da bizim kapıyı kapatayım. Bizim aman kapıyı çarptım. Evde uyuyanlar var abi. Biraz respect ulan. Bu kalsın burada ya. Şu kaşını da çıkart. Bunu koy buraya. Tamam. Okey.